Yaşaması gerekirken burada bir grup AKP'li bütün bunların önüne geçip Van halkının bütün bu imkanlarını sadece kendi çıkarları için kullanıyorlar.
Valilik önündeki gruba sesleniyorum. Pandemi kurulunun kararları gereği ilimizde eylem etkinlikler yasaklanmıştır. Lütfen sosyal mesafe kurallarına riayet ediniz ve dağılınız.
Biz de bu yapılan usulsüzlükleri, Van halkına yapılan bu haksızlıkları burada halka duyurduğumuz için eylem ve etkinlik yasakları var.
Dikkat dikkat! Konuşan Van polisi.
5 yıldır bu şehirde yasaklar var.
Valilik önündeki gruba sesleniyorum.
5 yıldır bu şehirde halk iradesi gasp ediliyor.
Pandemi kurulunun kararları gereği ilimizde eylem etkinlikler yasaklanmıştır.
5 yıl önce halk iradesi gasp edildiğinde herkes diyordu ki bundan sonra para, tırnak içerisinde söylüyorum, teröre akmayacak, bu halkın cebine akacak diyordu.
Toplu hareket etmek yasaklanmıştır. Lütfen pandemi kurulunun kararlarına ve valilik makamının yasaklama kararına uyarak dağılınız.
Ama 5 yılın sonunda gördüğümüz şey, ekonomik gelişmişlik endeksinde Van 79. sırada, gayri safi yurt içi hasılanın dağılımında da yine Van 75.
Dikkat dikkat!
sırada. Bugün ekonomik anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda, her anlamda çökertilmiş bir Van var. Ve biz de bunları dile getirmeye devam edeceğiz.
Dikkat dikkat!
Bütün yasaklamalara rağmen işte valiliğin tam önündeyiz.
Konuşan Van polisi. Valilik önündeki gruba sesleniyorum. Pandemi kurulunun kararları gereği ilimizde eylem etkinlikler yasaklanmıştır.
Bu vali her 15 günde bir burayı yasaklıyor. Ve bu halkın iradesinde de şu an kayyum olarak duruyor.
Lütfen sosyal mesafe kurallarına uyunuz ve dağılınız. Aksi takdirde müdahale edilecektir.
Gelip burada bize açıklama yapacak. Biz hiçbir şekilde o baskılara boyun eğip bunların hukuksuzluğuna boyun eğmiyoruz. Gelip bize burada açıklama yapmak zorunda. Yoksa biz HDP'liler olarak biz burada oturmaya devam edeceğiz. O vali gelinceye kadar ya o ya sayın vali arka kapıdan kaçar gelir ya da buraya gelecek ve bize hesap vermek zorunda.
Dikkat dikkat! Konuşan Van polisi. Valilik önündeki gruba sesleniyorum.
1560 gündür yasak olan 1560 gündür HDP'lilere, CHP'lilere, sendikacılara, muhaliflere yasak olan niye bugün yasak değil?
Valilik makamının yasaklama kararları gereği ilimizde basın açıklaması ve benzeri eylem etkinlikleri yasaklanmıştır. Ayrıca pandemi kurulunun kararları gereği ilimizde toplu hareket etmek yasaktır.
Niye valilik emriyle bugün polisler HDP'nin önünü kapatıyorlar?
Lütfen dağılınız.
Vali gelip bize burada açıklama yapmak zorunda.